Eğer yirmi yaşına geri dönebilseydim, daha çok kendine bakan, kendiyle daha çok ilgilenen ve kendi isteklerini anlamaya çalışan bir genç kız olurdum. Bir kere ben kadınlarla dolu bir evde büyüdüm. Üç ablam var. Üçü de kendi yollarında çok mücadele etmiş, hiç vazgeçmemiş ve başarmış olan insanlar. Hala farklı kulvarlarda olsak da hala bu savaşa devam ediyorlar. Dolayısıyla bu işte annem, üç kız kardeşim ve güçlü bir baba figürüyle birlikte büyüdük. Onlar benim esasında ilk baktığım ve biraz yaş aralığımız var tabii ki kendileriyle. İlk kendimi özdeşleştirmeye çalıştığım kişiler oldular. Çalıkuşu'nu elli defa okumuşumdur. Hala da ara ara okurum, romantik damarım tuttuğunda <laughs> diyelim. Feride'nin bağımsız karakteri, o dönemde öğretmen olmak için verdiği çaba, o karakter bana çok her zaman kendime yakın hissettiğim bir karakterdi. Belki de edebiyatı seçmemin ana sebeplerinden biri odur. Çünkü yani Türkolog oluyorsunuz ama esas işiniz öğretmenlik oluyor. Duygu Asena biraz bu romantik olan roman kahramanı, daha doğrusu kahramanlarımı daha reel hayata döndüren kişi oldu. O beni çok etkilemiştir. Böyle bir lise yılları, gençlik işte buluğ çağından çıkarken kendimi İstanbul Üniversitesi'nin ki bence hani bu yolda devam etmek isteyenler için en iyi üniversitedir, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde buldum kendimi. İlk iki sene gerçekten çok, ne diyeyim, hani kendimi vererek çalıştığım ve çok zevk alarak devam ettiğim bir okul oldu. Ama sonrasında yavaş yavaş böyle hafiften bana yetmeyeceğine dair bir takım sinyaller de almaya başladım. İşte onun için çeşitli kurslara gitmeye başladım. E, bu kurslardan biri de e, benim yolumu Otosan'la kesiştirdi. O da bilgisayar kursuydu. Staj istedi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı bir kurstu çünkü. Ford Otosan'a başvurdum. Beni iletişime yönlendiren kişi esasında e, merhum diyeceğim, kendisini kaybettik çok genç yaşta ama şirketimiz çalışanlarından Hakan Yaman'dır. Kendisini e, anmak istiyorum. E, Hakan Bey'in e, bana iletişimle ilgili e, gösterdiği yol ve bana verdiği destek gerçekten beni olduğum kişi yaptı diyebilirim. İletişimin ne demek olduğunu, insanlara anlatacağınız bir hikaye varsa bu hikayeyi nasıl dile getirebileceğinizi, insanların neyi anlaması gerektiğini, Veya nasıl anlatmak gerektiğiyle ilgili pek çok dersler aldım kendisinden. Ve ben kendimi birdenbire evet dedim, bu benim, bu benim karakterime en uygun olan iş. Bu maceraya da biraz böyle başladım diyebilirim. yirmi yaşına geri dönseydim neyi farklı yapardım? En çok takıldığım sorulardan biri bu oldu. O neleri farklı yapmazdım ki? <laughs> Ee, yok, esasında hani e, spesifik olarak bir şey diyemiyorum. Hani şunu farklı yapardım diye ama e, şunu söyleyebilirim. Algılarımı, artık çakra mı dersiniz ona, o çakraları daha erken açmış olmayı dilerdim. E, hatta o yirmiyi ben biraz böyle bir on yediye falan da sarmak istiyorum. Madem hani yirmi dediniz, on yediye de saralım onu. Üniversite seçimi, neyi okuyacağını seç-, seçmek gerçekten çok önemli. Hani benim durumumda da gördüğünüz gibi belirleyici değil ama e, gene de o beynin jimnastiğini ona göre yapabiliyor olmak, o e, kulvarda kendini geliştirmek için gerçekten çok önemli. Bunun da insanın kendisini bilmesiyle çok alakası olduğunu düşünüyorum. Eğer yirmi yaşına geri dönebilseydim, e, daha çok kendine bakan, kendiyle daha çok ilgilenen e, ve kendi isteklerini e, anlamaya çalışan bir genç kız olurdum. Kendim için en büyük hayalim şu, e, öyle evi barkı satıp şeye gitmeyeceğim, Çeşme'ye <laughs> falan gitmeyeceğim, buradayım. Dolayısıyla e, çocuklarımın iyi birer insan olduğunu görmek istiyorum. Bu benim en büyük hedeflerimden bir tanesi, en büyük hayallerimden bir tanesi. Kendim için de bir kitap yazmak istiyorum. E, bu kitap ailemin e, hayatı hakkında olacak e, veya benim hayatımla ilgili olacak tabii ki. E, o kitabı e, yazmak için de zaman içerisinde kendimi bunu düşünürken buluyorum. O yüzden de yazacağıma inanıyorum. Ama henüz zamanı değil. Biraz daha zaman var. Daha tam toparlayamadım kafada. <laughs> Ben yapabiliyorsam bu background'la, yani eğitim e, hayatıyla başladığım noktayla ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz.